Merhaba arkadaşlar, Orijinal Yayınları iki bin yirmi iki baskısının test dört, düzgün çokgenler test dördü ile devam edelim. Evet, ilk sorumuz ne diyor bakalım. Öncelikle şöyle bir okuyalım. Ee, ne demiş? Sarı renkle boyalı çok düzgün çokgenlerin C köşeleri ortaktır. Buna göre arkadaşlar bunun bir altıgen, bunun kare, bunun da beşgen olduğunu görüyoruz. Ortak olması zaten bir kere bu kenarların birbirine eşit olması anlamına da gelir arkadaşlar. Şöyle diyelim, buradaki parça bakın karenin bir kenarı, buradaki de karenin bir kenarı. Buradaki altıgenin bir kenarı aynı zamanda beşgenin bir kenarı. O zaman bunlar da eşit olacak. Beşgenin bir iç açısı yüz sekiz derecedir. Altıgenin bir iç açısı yüz yirmi derecedir. Dörtgenin yani karenin bir iç açısı doksan derecedir. yüz yirmi, yüz sekiz de buradan yüz, iki yüz yirmi sekiz, doksan da buradan gelecek üç yüz on sekiz mi olur? üç yüz on sekiz olacak. üç yüz yirmi olsa kırk, kırk iki derece. Tepe açısı kırk iki derece ise geriye yüz otuz sekiz derece kalacak. Bu da yüz otuz sekiz altmış dokuz dereceye denk gelir. Yani iki alfa artı kırk iki yüz otuz sekiz ise alfa buradan altmış dokuz derece olarak bulunur. Cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar. Geçelim ikinci soruya. Ee, Hilal çantasının askısını A B C askılarının üçüne birlikte asarak şekildeki görüntüyü oluşturmuştur. Çantanın, e, A K ve B L G gibi yeşil süsleri birbirine paralel durumdadır. Buna göre L B C nedir diye soruyor. Sevgili arkadaşlar şöyle diyelim. Buradaki parça paralel, şunu devam ettirdiğimizde sonuçta paralellik de devam ediyor. Şunlar ikisi paralel. Hatta ben şöyle yapsam, şuradan bir paralel doğruyu devam ettirmiş olsam, bununla bir paralel devam ettirdiğimde Z kuralından dolayı şuradaki açıya yirmi, buradaki açıya seksen derece kalacak. E burası seksen ise burası da yöndeş açıdan dolayı seksendir. E bu durumda şuradaki açıyı bize soruyor. Buradaki açıyı bulabilmek için de dörtgenin iç açıları toplamına bakmamız yeterli. doksan, seksen, yüz yetmiş, yüz otuz da buradan üç yüz. O zaman buraya kalacak altmış derece toplam, e, açılar toplamı üç yüz altmış derece olduğu için cevabımız burada altmış derece olarak bulunur. Geçelim sonraki soruya arkadaşlar. Evet, uu, fazla kaçtı. Tamam. Şimdi, e, burada ne demiş? Kenar uzunlukları eşit olan düzgün beşgen, altıgen ve sekizgenin birer kenarları birleştirilmiştir. Şimdi beşgenin bir iç açısı arkadaşlar yüz sekiz derece. Altıgenin bir iç açısı yüz yirmi derece. Sekizgenin bir iç açısı yüz otuz beş derece. O zaman şuradan yazarsak burası yüz sekiz derece. E, burada x ile birlikte şuranın tamamı yüz yirmi derece. O zaman x açısı on iki derecedir.
E, tamamı yüz otuz beş dereceydi. Şuraya kadar yüz yirmi ise e, y değerimiz buradan on beş olarak gelecektir arkadaşlar. X'in y'ye oranı soruyor. Yani on ikinin on beşe oranı nedir diye sormuş. on ikiyi üçe bölersem dört oldu. on beşi üçe bölersem beş oldu. dört bölü beş burada cevap olacaktır sevgili arkadaşlar. A B C D düzgün çokgeninde A C D yüz altmış iki derece olduğuna göre çokgenin kenar sayısı nedir diye soruyor. Şimdi bu tip sorularda da çokgen düzgün çokgen olduğu için iç açıları birbirine eşit. Biz buraya x dediysek tabii kenarlar da birbirine eşit olduğu için ikizkenardan x dedik. Burası yüz altmış iki artı x ise burası da yüz altmış iki artı x olarak gelecek. Bu durumda yüz altmış iki artı üç x'in değeri yüz seksen derece olacak. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı. Diğer tarafa atarsam üç x eşittir on sekiz derece, x eşittir altı derece. Bu durumda arkadaşlar burası altı, burası altı ise iki iç açının toplamı bir dış açı olduğu için burası on iki derecedir. üç yüz altmışı on ikiye böldüğümüzde otuzgen olarak bulmuş oluyoruz. Kenar sayısını sormuştu. Cevabımız otuz olur. Geçelim bir sonraki soruya. Şekil birde verilen A B C D düzgün beşgeni biçimindeki bir karton A H boyunca kesilip elde edilen parçalar şekil ikideki gibi düzlemsel birleştirilmiştir. Buna göre alfa nedir diye soruyor. Arkadaşlar bu şekilde beşgende bir dik, e, birleştirme varsa buranın dik olduğunu söyleriz. Buradaki açıları da elli dört, elli dört böleceğini ifade edebiliriz. E şimdi bakın birinci şekil aynen duruyor zaten. Şuradaki parça burada bu şekilde duruyor. Diğerini alta yatırmış. Yani tabii şurası doksan derece. Buradan, e, şurayı çizdiğimizde bildiğiniz üzere burası yüz sekiz derece ise buralar otuz altı, otuz altı geliyor. Şuradaki açının tamamı elli dört. Yani şurası elli dört ise o zaman buraya on sekiz derecelik bir açı kalır. Buradaki uzunluk bakın buradaki uzunluk şununla aynı. Buradaki uzunluk da bununla aynı. Şuradaki parça buraya yatırılmış durumda. Burası doksan derece ise buradaki açı kırk beş, buradaki açı da kırk beş olacak. Bizden şu alfa değeri olan kırk beş artı on sekizi istiyor. kırk beş artı on sekiz nedir? sekiz, beş, üç, dört, bir, beş, bir de buradan gelecek altı olacaktır. Burada cevabımız C şıkkı olur. Geçtik altıncı soruya. üç adet düzgün beşgenden oluşan tablo şekildeki gibi zincir yardımıyla duvara asılmıştır. Buna göre alfa nedir diye soruyor. Şimdi düzgün, e, beşgenler oluştuğuna göre bunlar zaten ortakta bir kenar olduğu için birbirine eşit. Daha böyle devam ettirirseniz burada da aynı şekil gelecek. E, burası yüz sekiz derece, burası yüz sekiz derece, iki yüz on altı derece. O zaman buraya yüz kırk dört derecelik bir açı kalır. Tepe açısı yüz kırk dört, yüz kırk dört derece olan bir e, üçgenin taban açıları, yani taban açıları toplamı otuz altı derece. otuz altıyı ikiye bölersem burası on sekiz derece. Burası yine yüz sekiz derece. on sekiz, yüz yirmi altı. O zaman buraya kalır elli dört derece. E burası elli dört ise aynı işlemler buradan da gerçekleşeceği için burası da elli dört derecedir. elli dört, elli dört, yüz sekiz ise alfaya buradan yetmiş iki derecelik bir açı kalır sevgili arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olur. Devam edelim. Ee, bir kenarı bir birim olan düzgün altıgenlerden oluşan bal peteğinde E noktasında bulunan kraliçe arının K ve F noktalarında bulunan işçi arıları uzaklıkları nedir diye soruyor. Yani tamamen e, şey sorusu, hani böyle e, çok işlem yaptırılacak bir soru değil de e, birim kareleri saydıracak soru tipi diyebiliriz. Buralar bir birimse o zaman burası kök üç birim, burası da kök üç birim, buradaki parça da bir birim, bu doksan derecedir. O zaman iki kök üç ile birden dolayı ben burayı bulabilirim. Şuradaki parçaya x dersem iki kök üçün karesi artı birin karesi eşittir x'in karesine. on iki buradan, bir de buradan on üç, yani kök on üç olacak x değerimiz. Aynı işlemi diğer taraftan yapalım. Şuradan devam ettireyim. Şu doğrultuda galiba. Evet. Bunu da buradan devam ettiriyorum. Şu şekilde. Yine bir dik üçgenimizi elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Şurası doksan derece. Burası bakın. Burası bir bir ise ya da buralar bir bir ise burası kök üç. Kök üç, kök üç. üç tane kök üç geldi. Burası iki, burası bir, burası iki olacak. Çünkü burası bir ise ortadaki uzunluk iki oluyordu. Burası beş, burası üç kök üç. Yani üç kök üçün karesi artı beşin karesi eşittir. Şuraya da y dediğimizi düşünürsek y kare. Bu durumda yirmi yedi artı yirmi beşten elli iki eşittir y kare. Y eşittir iki kök on üç olarak getirdi. Neyi sormuştu bize? X artı y'yi sordu. Bu durumda cevabımız üç kök on üç olarak bulunur. Geçelim bir sonraki soruya. Evet, düzgün dokuzgen. Düzgün dokuzgeni hemen hatırlayalım. üç yüz altmış bölü dokuzdan dış açının kırk derece olduğunu söyleyebiliriz. Şuradaki dış açı kırk derecedir. Burası tabii ki doğrusal olmadığı için dış açı olmayacak. Ee, dış açı kırk ise iç açı yüz kırk derecedir. Burası yüz kırk derece. Buradan sonra e, şunu söyleyebilirim. Hemen şu işlemi yapalım. B'den D'ye çizersem de bu uzunluğun altı olduğunu söyleyebiliriz. Burası altı. Şuradaki açı yüz kırk. yüz kırk ise yirmi buraya, yirmi de buraya gelecek. E şuradaki açı altmış. Buradaki açı otuz. Burası doksan derece. doksanın gördüğü altı ise otuzun gördüğü üç olarak bulunacak sevgili arkadaşlar. Evet, e, testimiz bu şekilde bitmiş oldu. Test dört arkadaşlar bu şekilde bitmiş oldu. Bir sonraki testimiz e, test beş olacak. Orada tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.